Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle bugün Anadolu Selçuklu Devleti, yani diğer bir ismiyle Türkiye Selçuklu Devleti'ni işleyeceğiz. En son Büyük Selçuklu Devleti'ni işledik. Büyük Selçuklu Devleti'nin daha sonra Moğollarla yaptığı, Moğolların daha doğrusu bir kolu olan Karahıtaylarla yaptığı Katvan Savaşı'nı kaybetmesi sonrasında yıkıldığından bahsetmiştik. Anadolu Selçuklu Devleti bunun yerine yeniden kurulacak ve Selçuklu soyunu devam ettirecek olan devletimiz olacaktır. Selçuklu Devleti bakalım nasıl kurulmuş, hangi siyasi olaylar yaşamış ve bizlere neler kazandırmış, bunlardan bahsedeceğiz. Tarihsel sürecinden bahsedeceğiz. Öncelikle şöyle başlayalım. Anadolu Selçuklu Devleti, yani diğer ismi Türkiye Selçuklu Devleti'miz Sultan Alparslan döneminde fethedilen toprak fethedenin malıdır anlayışıyla hareket etmiş ve özellikle 1075 yılında ne yapacaktır? Bu anlayışla hareket ederek fetihlerine başlayacaktır ve 1075 yılında ilk gittiği yer neresi olacaktır? İznik olacaktır. İznik'e gidip İznik'te bir devlet ne yapacaktır? Kuracaktır. İznik'te bir devlet kuracaktır. İznik'te kurduğu bu devletin ismi de bizim için Anadolu Selçuklu olacaktır. Tabi İznik'te kurulan bu devletimizin ismi var ama devletimizin kurucusu kimdir dersek, kurucusu Kutalmış oğlu Süleyman Şah'tır. Evet, Kutalmışoğlu Süleyman Şah İznik'te Anadolu Selçuklu Devleti'ni resmen kurmuş olacak 1075'te. Devletin kurulması tabii bizi mutlu edeceği gibi, yani Türkleri mutlu edeceği gibi bazı devletleri de rahatsız edecektir. Kimleri rahatsız edecektir dersek de bu durumdan en çok muzdarip olacak olan kişi kimdir diye baktığımız zaman yine özellikle şu bölgede bulunan bir devletimiz vardı. İsmi de neydi? Bizans Devleti'ydi kendisi, hatırlarsanız. Buralarda ise irili ufaklı birden fazla Türk beylikleri vardı. Bunlardan bir tanesi işte yıldızı parlayacak olan Anadolu Selçuklu Devleti olacaktı. Anadolu Selçuklu Devleti Bizans'ın hemen burnunun dibinde kurulmuş baktığımız zaman, yani İznik bölgesinde kurulmuştur. Şimdi burnunun dibine kurulursanız en büyük düşmanınızı çok fazla rahatsız ve tedirgin edebilirsiniz. Bizans da bu durumdan çok tedirgin olacaktır ve bu tedirginliğini üzerinden atmak amacıyla Anadolu Selçuklu Devleti'ne tabii ki ne yapacaktır? Savaş ilan edecektir. Fakat tek başına bunlarla mücadele edemeyeceğini düşünen Bizans İmparatoru kimden yardım isteyecektir diye baktığımız zaman Papa'dan destek isteyecektir. Papa da başlangıçta Bizans'ın Ortodoks olması sebebiyle yardım etmeyi reddetmesi üzerine daha sonra Bizans'ın eğer Anadolu'ya yardım etmezse işte Türklerin İstanbul'a gireceğini, İstanbul'dan da Avrupa'ya geleceğini söylemesi üzerine Papa yardım teklifini kabul edecek ve yardım gönderecektir. Bunun üzerine Papa'dan gelen yardıma biz ne isim vereceğiz? Birinci Haçlı ismini vereceğiz arkadaşlar. Birinci Haçlı Seferi özellikle <clears throat> Bizans'a yardım etmek amacıyla gelecekler. <clears throat> Ve bu yardım üzerine Bizans'ta büyük bir ordu kurulmuş olacak ve orduyla birlikte kimin üzerine sefere çıkılacaktır? Anadolu Selçuklu Devleti'nin üzerine bir sefere çıkılacaktır. Ne olacaktır derseniz bu seferi sonucunda maalesef ki Birinci Haçlı Seferi adını verdiğimiz bu savaşı Türkler kaybedecektir. Yani Anadolu Selçuklu Devleti bu savaşı kaybedecektir. Neler olacaktır peki Birinci Haçlı Seferimizin sonuçlarına baktığımız zaman? Birincisi, Anadolu Selçuklu Devleti bu savaşı kaybettiği için İznik'te yaşamayı ne yapamaz? Devam edemez. O yüzden ne yapacak? Bölge değiştirecek. Başka bir şehre gidecektir. Bu yüzden Anadolu Selçuklu Devleti'nin başkenti İznik'ten nereye taşınmış olacak arkadaşlar bizim için? Konya'ya taşındı diyoruz. Yani bu bizim için çok önemli bir sonuçtur. Başka sonuçları yok mu? Elbette ki başka sonuçları var Birinci Haçlı Seferi'nin. Mesela bunlardan en önemli bir tanesi Kudüs gibi önemli topraklarımızı kaybettik. Mescid-i Aksa'yı kaybettik. Urfa, Antep, Yafa gibi yerleri de kaybettik. Tabii onları ayrı bir boyutta işleyeceğim sizinle. Şimdilik sadece Anadolu Selçuklu ile bağlantısı olan konuları işleyeceğiz. Şimdi bunun üzerine biz başkentimizi İznik'ten Konya'ya taşındık ve Konya'ya taşınır taşınmaz yeni bir merkez inşa etmeye başladık ve bundan sonra bizim için tek bir amaç var. O da Konya'daki Anadolu Selçuklu Devleti'ni çok uzun bir süre ayakta tutmak ve güçlü bir devlet yapmaktı. Bu uğur üzerine baktığımız zaman Konya tam 200 yıl boyunca Anadolu Selçuklu Devleti'nin başkenti olmuş. Tam 200 yıl boyunca demek ki oldukça merkezi otorite güçlüymüş diyebilirsiniz. Peki merkezi otoritemizi sağlamlaştırdıktan sonra neler yapacağız? Şimdi burada merkezi otorite güçlendikten sonra buradaki bir kaybımız vardı ve bu kaybın özellikle giderilmesi gerekiyordu. Çünkü prestij de aynı zamanda kaybedildi. Hemen bunun prestijinin telafi edilmesi, arttırılması, özellikle telafinin giderilmesi amacıyla sefer hazırlıkları başlayacaktır. Bu sefer hazırlıkları esnasında Kutalmışoğlu Süleyman Şah yoktur başta. Kim gelecektir Anadolu Selçuklu tahtına dersek de 1. Mesut tahta çıkacaktır.
Ve 1. Mesut yapılan çalışmalar sonrasında büyük bir ordu kuracaktır ve bu ordusuyla özellikle Bizans üzerine sefere çıkma kararı alacaktır. Tarihlerimiz kaçı gösteriyor artık bundan sonra? 1176 yılını gösterecektir. 1176 yılında Konya'dan hareket eden özellikle Anadolu Selçuklu Bizans ile 1176 yılında karşı karşıya gelerek bir savaş vereceklerdir. Bu savaşın ismi bizim için Mirya Kefelon Savaşı olacaktır. Türk tarihi için oldukça önemli bir savaştır bu savaş. Çünkü bu savaşla birlikte çok önemli bir sonuç elde ettik. Savaşı kazanan Anadolu Selçuklu Devleti oldu ve böylece Anadolu kesin Türk yurdu haline geldi diyoruz arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz ki 1071 Malazgirt Savaşı ile Anadolu'nun kapısı Türklere açılmıştı. Şimdi 1176 yılında Mirya Kefelon Savaşı ile birlikte Anadolu kesin Türk yurdu haline geldi diyoruz. Böylece ilerleyen süreçlerde baktığımız zaman 12. yüzyıllar, yani artı bir ekliyorduk hatırlarsanız, 12. yüzyıllarda Batı kaynaklarına baktığımız zaman hep Anadolu için şu tabiri kullandıklarını göreceksiniz. Anadolu eşittir artık ne kelimesi? Türkiye. Yani demek ki batılı kaynaklarda Türkiye tabiri ne zaman kullanılmıştır derlerse bize 12. yüzyıllarda hangi olay sonrasında? Mirya Kefelon Savaşı sonrasında diyeceksiniz. Evet, böylece Türkiye tabiri anıldıktan sonra bakalım neler yapacağız. Anadolu'ya iyice yerleştik. Anadolu'ya yerleşmemiz bir şeyi ifade etmiyor bizim için. Çünkü Anadolu gerçekten dört mevsim yaşanan cennet gibi bir yer. O zaman bizim bu cennetin nimetlerinden faydalanmamız gerekir diyen bazı hükümdarlarımız var. Şimdi biz o hükümdarlara tek tek bir bakalım. Şimdi 1. Mesut'tan sonra birçok kişi daha tahta çıkacaktır. İşte 1. Kılıç Arslanlarımız çıkacaktır. 2. Kılıç Arslanlarımız tahta çıkacaktır. Fakat bunları şimdilik bir kısmını bırakıyorum. Tekrar geri dönüş yapacağım onlara. Şimdi bizim için çok daha önemli olan yerlere gideceğiz. Önemli padişahlarımıza, hükümdarlarımıza gideceğiz. Bu hükümdarlarımızdan isimlerinden birkaç tanesini yine bahsedeceğim. 3 tane önemli hükümdarımız var. Bunları sırasıyla baktığımız zaman birinci Gıyasettin adını verdiğimiz bir hükümdarımız var. Gıyasettin Keyhüsrev. Daha sonra Keyhüsrev'den sonra İzzettin Keykavus. Daha sonra birinci Alaaddin Keykubat.
Bunlar bizim için çok önemli 3 şahsiyettir. Çünkü bunların özellikle yaptıkları faaliyetler bize birçok şeyi kazandıracaktır. Şimdi önce şundan bir bahsedelim. İsimleri size tuhaf geliyor mu? Yani isimlere baktığımız zaman neler var? 1. Gıyasettin Keyhüsrev, İzzettin Keykavus, 1. Alaaddin Keykubat. Normalde Büyük Selçuklu'daki hükümdarlarımızın isimlerini bir hatırlayalım. İşte Tuğrul ve Çağrı Beyler, Sultan Alparslan, Melikşah, Sultan Sencer gibi isimler vardı değil mi? Ne oldu da bu isimler bir anda değişti derseniz, bu isimlerin değişmesindeki sebep nedir? Arkadaşlar, Fars kültürünün etkisinde kalınması anlamına geliyor. Yani demek ki Anadolu Selçuklu İran'da değil ama Konya'da kurulmuş olmasına rağmen oldukça fazla Fars kültürü etkisinde kalmış ve Fars kültürünün etkisinden dolayı buradaki isimleri çokça benimsemiştir diyebiliriz. Mesela İran coğrafyasına gittiğiniz zaman İzzettin Keykavus gibi isimleri çok fazla duyabilirsiniz. Bu da onlarla etkileşimimizin oldukça fazla olduğunun yine kanıtıdır deriz. Şimdi gelelim 1. İzzettin Keykavus neler yaptı işte ya da Gıyasettin Keyhüsrevlerimiz neler yaptı, onlardan bir bahsedelim. Şimdi tekrardan ben size şöyle bir harita çizeceğim. Bunun üzerinden konuyu yine olabildiğince özet bir şekilde anlatmaya çalışacağım size. Bizans Devleti bizim için burada. Konya'mızı şu merkeze alalım. Anlatmamız kolay olsun amacıyla. Burası Konya yani başkent değil mi? Anadolu Selçuklu Devletimiz de burada yer alıyor dedik.